Devam edelim. Ramazan Bayramı'na da sayılı günler var. İkramiyeler de hesaplara yatırılmaya başlandı. Peki milyonlarca emeklinin hesabına bu yıl ne kadar ikramiye yatacak? Bayram ikramiyelerinde son gün ne zaman? Merak edilen tüm bu soruların yanıtı için CNN Türk muhabiri Merve Tokas uzman konuyla birlikte aktaracak şimdi.
Evet, Ramazan Bayramı'na artık sayılı günler kaldı. Milyonlarca emekli de Ramazan Bayramı kapsamında ikramiyelerini alacaklar. Bugün itibariyle başladı ödemeler. Peki hangi tarihe kadar devam edecek? Kim hangi tarihte ikramiyesini alacak? Tüm bunları konuşacağız. Yanımda çok değerli bir konuğum var. Ekonomist Muhammet Bayram'la birlikteyiz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, yayınlar diliyorum.
Şimdi özellikle bugün itibariyle başladı ödemeler. Ne zamana kadar devam edecek acaba?
Evet, emeklerimiz 2000 olan bayram ikramiyesi 3000 liraya artırıldı Sayın Cumhurbaşkanı'nın müjdeli haberiyle birlikte. 2 Nisan yani bugünle birlikte ödenmeye başlayacak bayram ikramiyeleri. 5 Nisan'a kadar bunlar ödenecek. SSK emekleri her ayın 17'si ve 18'ini alanlar 2 Nisan yani bugün itibariyle bayram ikramiyesini alacaklar. Eğer SSK emekleri 19'u, 20'si, 21 ve 22'sini de alıyorsa ayın maaşlarını 3 Nisan'da bayram ikramiyesini alacaklar. Eğer 23, 24, 25, 26'sını alıyorlarsa normal maaşlarını 4 Nisan'da bayram ikramiyesi alacaklar.
Bağkur'da farklı.
Evet, Bağkur emeklilerin tamamı 5 Nisan'da alacak bütün maaşlarını. Eğer emekli sandığına sahipseniz, buradan maaş alıyorsanız kendi ödeme gününüz, maaş ödeme gününüz 1'i ve 2'si ise 2 Nisan. Bugün itibariyle bayram ikramiyesi alınacak. Eğer ödeme günleriniz, maaş ödeme günleriniz 3, 4, 5 ise bu günlerde bayram ikramiyesi alınacak. Yani ödeme günü 3, 4, 5 olanlar maaş aldıkları gün itibariyle bayram ikramiyesini alacaklar.
Bu yıl tutar olarak da farklı. Cumhurbaşkanı Erdoğan seçim sürecinde duyurmuştu galiba, değil mi?
Evet, 2000 liraydı. Bu 2000 liralık tutar %50'lik bir artışla 3000 liraya yükseltildi. Tabii önümüzde bu Ramazan bayramı ikramiyesi. Önümüzde Kurban Bayramı var. Kurban Bayramı'na geldiğimizde oluşan enflasyonist durum ortamda dikkate alınarak bir sonraki artış yapılabilecektir. Yine 3000 lira olan bayram ikramiyesi 5000 liraya kadar artılabilir diye düşünüyorum.
Peki. Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Yok, teşekkür ederim.
Peki.
Yayınlar.
Efendim, Ramazan Bayramı ikramiyeleri 16 milyon emekli ikramiyesini alacak. Bugün itibariyle hesaplara yatırılmaya başlandı ve 5 Nisan'a kadar da farklı kriterlere göre ikramiyeler hesaplara yatmaya devam edecek. Biz de konunun ayrıntılarını uzman konuğumuzla birlikte değerlendirdik. Merak edilen o sorulara yanıt aradık. Yayınımızı kameraman arkadaşım Yasin Kamaloğlu'nun görüntüleriyle izlediniz diyelim ve sözü bir kez daha merkeze bırakalım.